on Nisan bin dokuz yüz seksen dört, San Francisco'nun Tenderloin bölgesinde bir otelde gerçekleşen cinayet haberi polis merkezine bildirildi. Olay yerine giden polis ekipleri otelin bodrumunda dokuz yaşındaki May Long'u bir su borusuna bağlı şekilde buldu. Ölmeden önce dövülmüş ve cinsel saldırıya uğramıştı. Bu onun bilinen ilk cinayetiydi. O artık durdurulamazdı.
We are all evil in some form or another, are we not?
Los Angeles'ta hayat oldukça güzeldi. O sıralar yani bin dokuz yüz seksen dörtte olimpiyatlara ev sahipliği yapıyordu. İnsanlar coşkuluydu, mutluydu. Suç oranları şehirde oldukça azalmıştı. Ta ki o ortaya çıkana kadar. on Nisan günü bir çocuğun hayatını kaybetmesinden iki ay geçmişti ki yirmi sekiz Haziran'da Jenny Vincow, Glassell Park'taki dairesinde vahşice öldürüldü.
sixty-one-year-old Joyce Nelson lived alone in her Monterey Park home. Yesterday, police found her beaten to death.
Yatağında uyurken defalarca kez bıçaklanmıştı ve boğazı o kadar derinden kesilmişti ki neredeyse başı bedeninden ayrılmış haldeydi. Yaklaşık bir yıl boyunca buna benzer bir cinayet olmadı. Fakat on yedi Mart bin dokuz yüz seksen beşte otuz dört yaşındaki Dale Okazaki, Kaliforniya'daki evinde ölü bulundu. Polis olay yerine vardığında garaj kapısı açıktı. Garaj kapısından başlayacak şekilde evin içine doğru yerde kan izleri vardı. Dale Okazaki mutfakta yerde öylece yatıyordu. Başından aldığı tek bir kurşunla öldürülmüştü. Ufak tefek şeyler hariç katile ait herhangi belirleyici bir iz yoktu. O halen dışarıdaydı ve her an başka birini daha öldürebilirdi. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen beşe kadar üç cinayet daha işlenmişti. yirmi dokuz Mayıs gecesi katil, Kaliforniya'da seksen üç yaşında Mabel ve seksen bir yaşındaki engelli kız kardeşi Florence'ın evine girdi. Mutfakta bir çekiç buldu. Ardından onları elektrik kablosuyla bağladı, dövdü ve katletti. Birini öldürdükten sonra çok rahat davranıyordu. Bir şeyler atıştırmak için bile zaman ayırıyordu. Sanki bu onun molalar verdiği bir işiymiş gibiydi. Ama bu cinayet diğerlerinden farklıydı. İlk kez bir iz bırakmıştı. Yatak odasında çizmiş olduğu bir pentagram. Bell'in kullandığı rujla. Bu onun bıraktığı ilk işaretti. Bir pentagram ne anlama gelebilirdi ki?
Sadece onun kullandığı ona özel bir işaret miydi, yoksa satanizme olan ilgisi miydi? Polisler artık bunun bir seri katil olduğundan emindi. Medyada artık ona gece avcısı deniliyordu.
The so-called Night Stalker who has terrorized California.
Yesterday he struck again. People are wondering when and where he will strike next. I'm scared. I think everybody else is scared.
I am not leaving my door open for my son. I don't care if he sleeps on the street.
I don't understand why somebody can't identify him. He has to live somewhere. Somebody must know. He's a weird-looking character. Somebody has to know him.
Seri katillerin çoğu herkesten daha iyi ve daha akıllı olduklarını düşünür. Cinayet işleyip bunlardan yakalarını sıyırmalarıyla bunu kanıtlamaya çalışırlar. Şöyle düşünürler. Ben zekiyim, sizse beni yakalayamayacak kadar aptalsınız. Bunun üzerine bir de gazete ve televizyonlarda yaptıkları şeyleri gördükçe bu hoşlarına gider. Başka türlü bir ün ve şöhret anlayışı. Son cinayetten bir buçuk ay sonra iki Temmuz gecesi Mary Louise'i öldürdü. beş Temmuz'da Whitney Bennett'ı feci şekilde dövdü fakat öldürmedi. Aynı şekilde yedi Temmuz'da Joyce Nelson'ın evini soydu. Ona değerli eşyalarının yerini söyle dedi. Eşyalarının yerini gösterdikten sonra katil, bana yalan söylersen seni öldürürüm dedi. Nelson, Tanrı'ya yemin ederim doğruyu söylüyorum dedi. Katil ona şöyle cevap verdi. Tanrı'ya değil, şeytana yemin et. Şeytana yemin etmesi sayesinde onu öylece bırakmıştı. yedi Temmuz gecesi polisler yine bir ize rastladı. Katilin ayakkabı izine. Değişik bir deseni vardı. kırk dört numara büyüklüğünde bir ölçüye sahipti. Polisler bunun Avia marka bir ayakkabı olduğunu öğrendi. Kurtulan kişilerin dediklerine göre bu siyah bir ayakkabıydı. Yeni üretilmeye başlayan bir markaydı. Araştırmalar sonrası bu Avia marka siyah ayakkabıdan sadece altı tanesinin o bölgeye getirildiğini ve bunlardan sadece bir tanesinin Los Angeles'ta satıldığı bulundu. Fakat katil ayakkabıyı alırken sahte bir isim kullanmıştı. Bulunan bu ayakkabı onun kim olduğunu işaret etmiyordu. Fakat birçok farklı cinayeti onun işlediğini kanıtlıyordu. Kurbanlardan bazılarının verdiği bilgiler sayesinde katilin robot resmi çizildi. Artık katilin bir yüzü vardı. Kıvırcık saçlı, derin bakışları olan simsiyah gözlere sahip biriydi.
Your attention, please, for a brief statement. Everybody, please closely study this composite. Uh, he's someone that will go into a home at night and will kill.
yirmi dört Ağustos'ta katil turuncu renkte Toyota bir araç çaldı. O gece ve daha sonraki geceler arabasıyla farklı yerlerde hırsızlık için girişimlerde bulundu.
Aynı gün otuz yaşındaki Bill Carnes ve yirmi dokuz yaşındaki nişanlısı Inez Erickson'ın evine girdi. Bill'i başından vurdu ve nişanlısı Erickson'a cinsel saldırıda bulundu. Çıkarken Erickson'a gece avcısının burada olduğunu söyle dedi. Çalınan Toyota araç yirmi sekiz Ağustos'ta Los Angeles'ta Wilshire Center'da bulundu. Katil aracı delil bırakmamak için özenle temizlemesine rağmen polis dikiz aynasından tek bir parmak izi buldu. Parmak izini tarattıklarında katilin kimliği tespit edilmişti. yirmi beş yaşında Teksaslı Richard Munoz Ramirez. Ramirez on iki Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte, yani her şeyin başlamasından önce oto hırsızlığından tutuklanmıştı. Bu da tutuklanırken çekilen o resmi. Artık seri katilin kim olduğunu öğrenmişlerdi.
Uh, ladies and gentlemen,
We are satisfied that we now have the man by the name of Richard Ramirez.
the identity of the Night Stalker as Richard Ramirez.
This photograph was taken about eight months ago and right here in Los Angeles.
Fakat onu bulmaları gerekiyordu. Ramirez'in tespit edildiğinden haberi yoktu. otuz Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Ramirez, Kaliforniya'daki neredeyse her gazete ve televizyon kanalında baş haberlerde olduğundan habersiz, kardeşini ziyaret etmek için Arizona'nın Tucson şehrine giden bir otobüse bindi. otuz bir Ağustos sabahı Los Angeles'a geri döndü. İndikten sonra Doğu Los Angeles'ta bir markete girdi. Bir grup yaşlı Meksikalı kadın onu korkuyla El Matador, yani katil olarak tanımladıktan sonra Ramirez yüzünü gazete rafındaki ön sayfalarda gördü ve mağazadan panik içinde kaçtı. Bir sokağa geldiğinde aracında oturan bir kadının arabasını çalmak isterken başına aldığı bir darbeyle yere yığıldı. Kalabalık onu orada linç etmek üzereyken polis geldi. Onu tutukladı ve polis aracına aldı. Gece avcısı artık yakalanmıştı.
We've been arrested.
Richard Ramirez arrested today after being held by an angry crowd.
Los Angeles police today arrested the man they believe is the so-called Night Stalker.
We have in custody is Richard Ramirez, the Night Stalker.
yirmi Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda Ramirez tüm suçlamalardan hüküm giydi. on dört cinayet, beş cinayet teşebbüsü, on bir cinsel saldırı ve on dört hırsızlık. Ramirez bir canavardı.
Fakat onun bu hale nasıl geldiğini öğrendiğimde ondan daha cani insanların ortalıkta öylece gezdiğini de öğrenmiş oldum. Ramirez, Julian ve Mercedes Ramirez'in beş çocuğundan en küçüğü olarak yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz altmışta Teksas'ın El Paso kentinde doğdu. Babası eski bir polis memuruydu. Öfkeli biriydi. Babası ona sıklıkla şiddet uygulardı. Bir keresinde onu bir mezarlığın girişine bağlamış ve ertesi güne kadar onu öylece bırakmıştı. Babasının daha neler yaptığı bilinmiyor. Fakat onun hayatına büyük oranda etki eden bir başkasıydı. Büyük kuzeni Miguel Ramirez. Miguel, A B D ordusunda askerlik yapmış, Vietnam Savaşı sırasında sık sık yaptığı kadın istismarlarını, öldürdüğü askerlere yaptıklarını fotoğraflamış ve genç yaştaki Ramirez'e göstermişti. Öyle ki ona nasıl yaptığını detaylarına kadar anlatmıştı. Vietnamlı askerleri gizlice nasıl ve ne şekilde öldürdüğüne kadar. Anlatılana göre Miguel, kendi eşini çıkan bir tartışmada onun gözleri önünde vurup öldürmüştü. Demişti ki, işte canını sıkanlar için yapman gereken bu. İşte tüm bu olaylardan sonra her insan gibi günahsız ve masum doğan Ramirez, somurtkan, içine kapanık ve insanları değersiz gören biri haline gelmişti. Ramirez'in babası, kuzeni yani kendi ailesi bir canavar yaratmıştı. Ramirez'den daha cani olan ailesi bir suç makinesi yaratıp sokaklara salmış ve kalan hayatlarına normal bir insan gibi devam etmişlerdi. Ramirez korkunç bir katildi. Fakat asıl katil bir katil doğurandı.